Yeteneksiz ama oyunu iyi bilen biri Master olabilir mi? <clears throat> Crystal Master <clears throat> bazen arada bir.
Elwind'in faresi 3 lira atmış. Kaptan Naru sana yeteneği olmadan master oldu diyor demiş. Doğrudur kanka. Doğru demiş. Kabul ediyorum. Naru ne diyorsa doğrudur ya. Ayrıca master değilim. Diamond 3'üm.
Valla bir çekiyor var ya.
Ha, Dizukil de böyle yapıyor işte.
Var ya.
Orada Ellam'ın kamera olmazsa Dizukil klip koymuş olsalar adamın oynadığını sanmaz mıydınız?
Nereye gidiyor bu? Oo, Crystal kılıcı derler buna yalnız ha. Arkadaşlar ince gördü Crystal. Çok ince gördü.
Giriyorum ben.
Güzel. Yandan geldim. Kartus. O da öldü.
Uç sen nesin ya? Neşi biz alalım şimdi.
Güzel.
<laughs> Of of.
Onun da iyisi yok. Aslında bunu bir avantaja çevirmek lazım. Ama kanka böyle oynanmaz ki ya.
Ananı sikeyim. Çizik atıldı çizik. Ananı avradını. Ananı avradını. Faker gelsin oynasın koydum bu oyunu. Hadi gel.
Hani oynarsın ama öyle planını. Ben bunu öldürdüm. Bir şey soracağım. Flash gereksiz. Evet gereksizdi. Ama adam kötü oynadı.
Ah, bu ne lan? Dalga mı geçiyorsun sen?
Adam 1-4 zaten.
Var mı ultin? Var mı ultin?
Var. Go.
Oğlum o ne lan? Oha!
Oha oğlum bu ne?
<laughs>
Orada lan adam. Bence burada Nautilus. Baksana adam bence burada bak. Adım gibi eminim burada. Yani kanka ben bu oyunun babasıyım.
Öl lan öl, ne yapıyorsun sen? Oha, Nami'nin damage'e bak.
Ay ay. Aman <laughs> yarabbi.
Onlar almış ama olsun. Güzel. Rift de bende kaldı mı?
Gel. Sen de öl. Sen de öl.
Zor. Zor. Aha.
Aa! Ananı
Koç seni izlemeden önce altıma sıçtım. Seni izledim yine altıma sıçtım. Ama oyun bilgisi anlamında çok fark var. Ne diyorsun lan?
Abi bunu okurken hiç düşünmedim be ya.
Altına çıktım mı yazmış adam. Ha ben altıma <laughs> sıçtım.
Abi ya.
Ananı s**eyim. Bana bay eskiden arkadaşlar mahallede bana şey derlerdi. Bana bay jungle'ını oturtan derlerdi.
Oy.
Yapma bir daha öyle terbiyesizlik bakayım.
He must have bugged or something.
Exhaust'u duruyormuş bu sefer de. Vex kesecekti, kesemedi.
Bu ne oğlum? Abicim Bloom alıyorlar.
Niye böyle Allah'ım? Tanrım bu League of Legends bana artık zor geliyor.
Çok kötü TP. Ne?
Ha 보였나?
İyi çaldık bari.
Hayır ya.
Ay. Tamam Nami öldü. Güzel oğlum.
Biri HP'den koydum flash'ı.
Ezreal.
Ezor.
Koç olarak idolüm var mı? Kardeşim koç olarak dağ keçisini idol alıyorum.
Oo, boşa bak. Boşa bak. Can sıktı boşuyor sabah sabah. <laughs> Canım sıkıldı anasını satayım.
<laughs> Kanım çekildi boşa bak diyor.
<laughs>
Odumun duvarı artık yıkacağım bu duvarı.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?